Ağrılı, Ağrı, Siirt sen Tokatlısın. Yayında var mı Ağrılı? Siirtli var mı yayında? Gel yanıma. Tokatlı var mı yayında arkadaşlar? Bakın kardeşlerimiz gel yanıma gelin, yanıma gelin. Tokat, Siirt, Ağrı burada. Size bir soru soracağım. Size bir soru soracağım.
Evet. Evet.
Ee, TikTok Türkiye'ye mesela TikTok kullanıyorsunuz ya.
Evet.
Her gün TikTok izliyor musunuz yoksa her gün YouTube mu izliyorsunuz? Hangisini yapıyorsunuz?
Ben YouTube izliyorum.
Ben TikTok.
Ben de YouTube.
Anladım. Peki dersler nasıl?
Dersler.
Çok şükür.
Teşekkür ederim. Yani.
İyi mi?
İyi.
Yani.
Özkan abi hoş geldin. Peki size bir soru soracağım. Okulu özlediniz mi özlemediniz mi?
Özlemedim.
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 Özlemedim. Hiç özlemedim.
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 Okulu özlememişler. Peki arkadaşlar, yayını izleyen dostlarım, siz okulu özlediniz mi? Oğlum ne okulu özlemiyorsun? Okul bence özlediniz yani böyle arkadaşlar, muhabbetler, eğlence, makara.
Ya arkadaşları özledik de dersleri özlemedik.
Ben ben olsam okulu özlerdim yani. Arkadaşlar bakın, yaşınızın değerini bilin bak. Ben yirmi altı yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
on üç.
on üç yaşındasın. Benim yarımsın. Okul zamanları gerçekten böyle çok güzel oluyor. O günlerin değerini bil. Çocuklarınızı bir yaşayamayacağız.
Ben Sakarya'da okuyordum. Ee, bir tane hoca e, hep bizi dövüyordu.
E sizi dövüyordu.
Evet.
Ay, disiplin gibi bir şey işte.
Öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar kimse kimseyi dövemez. İzin vermeyin. Eğer ki bir hocanız sizi dövüyorsa tamam mı? Direkt disipline gidin. Öyle bir şey yap, yaptırmayın yani. Ne olursa olsun siz öğrencisiniz.
Bir kere, bir kere beni suçsuz yere dövmüştü.
Öyle bir şey hakları yok yani. Army misin diyorum sana. Kardeşim ben Army değilim. Army değilim ben. Yüzük güzelmiş. Teşekkür ederim. Saatim ve yüzüm güzel mi arkadaşlar? Sağ olun. Gözde Aldan yayından geldi. Gözde yayında mı arkadaşlar? Konuşması kolay. Gel Çınar Lisesi'ne. Kardeşim öyle deme yani. Ben lise mezunuyum. Lise kolay şey yani. Bence kolay. Araban kaç basıyor? Kardeşim bu araba iki yüz otuz basıyor. Az sonra bizim arabamız da böyle arkadaşlar bakın işleme girecek. Gördünüz mü? Yan taraflara böyle lastiklere bağlanacak. Böyle olacak. Merhaba.
Reis ne haber?
İyi kral sen.
İyi.
İyi de canlı yayındayız.
Beni alma. Beni alma.
Tamamdır. <laughs> Tamamdır. Arkadaşlar bir şey diyeceğim sizlere. Bir şey diyeceğim sizlere. Yeni YouTube videomuz şöyle bir konu fikri düşündüm. Sizce yapayım mı bunu? Çek derseniz çekeceğim. Oyuncak açılım kutusu. Oyuncak açacağım. Çekeyim mi? İzler misiniz böyle bir şey? Yani bir sürü bir sürü paket böyle oyuncaklar olacak. Onların açılımını yapacağız.
Semih abi,
Böyle bir şey yapsam izler misiniz? İzlemez misiniz? Ve efsane içeriklerle karşınızda olacağım. Durmak yok tempo. Efendim canım.
e, sana bir soru sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Sen herkese e, kombinin kaç para diyorsun ya.
Ne yapayım?
Senin kombinin kaç para?
<laughs> Arkadaşlar çok çok güzel soru sordu.
Çok merak ettim.
Bir daha sor.
Senin kombinin kaç para?
Arkadaşım hemen söylüyorum. Arkadaşlar böyle bir soru beklemiyordum. Çek beni. Tut beni, çek beni.
Çekeyim.
Düşme, dikkat et, düşme.
Tamam.
Bak şimdi. Sen tam çekiyor musun beni?
Evet, tam çekiliyor.
Tamam, biraz gel böyle. Tamam, güneşte kalma. Şimdi kombinin kaç para?
Evet.
Her şey dahil mi?
Hı, evet.
Tutamıyorum ya.
Her şey dahil.
Ayaklarından falan tutsana.
Bu, bu, bu kaç para bilmiyorum.
Gözler gümüşer.
Bu üç yüz T L, üç yüz elli T L olması gerekiyor. Bunu Bershka'dan almıştım.
Tamam.
Pantolon, pantolon şeyden aldım. Ee, iki yüz elli T L şeyden aldım.
Evet.
Eminönü'nde bir yerden aldım. Ayakkabı internetten aldım. iki yüz kırk T L.
Evet.
Yüzüğüm hediye. Yüzüğüm hediye ama fiyatını biliyorum. Fiyatı bin T L civarında. Saatim replika, gerçek değil. Altın değil yani. Saatimde iki yüz, iki yüz kırk lira, lira almıştım.
Evet.
Bu bileklik de beş T L. Gözde, gözde yazıyor burada.
Evet.
Çek beni sen, devam et. Ondan sonra başka ne var? Araba var. En değerli bu.
Abi kolyen de vardı bir tane.
Kolye, kolye şu an yok. Kolye inşallah gelecek. Başka? Merak ettiğin soru var mı? Ne yaptı? Oğlum istek atmış Gözde. Niye kabul etmedin ya? Arkadaşlar telefon, bu telefon şeydeydi. Çocuktaydı.
Abi Gözde, Gözde abla hemen e, kabul etsin.
Abi reddediyor şimdi beni. Arkadaşlar Gözde, söyleyin Gözde'ye. Telefon bende değildi. Telefon bende değildi. Abla telefon bende değildi. O yüzden ben isteği kabul edemedim.
Ben sana var ya hayatımda istek atmam. Sen benim yayınımı iki defa reddettin ya.
Ben reddetmedim. Telefon çocuktaydı. Beni çekiyordu çocuk var ya.
Ama niye reddediyor? Niye çıkıyor? Söylesin.
Sen niye reddettin güzel bir?
Reddetmedim ki. E, baktım bir şey çıktı. Sonra ben de bir şey yapmadım. Karıştı.
Beni çekiyordu, anladın mı? Ne yapıyorsunuz?
Tabii canım.
Ne yapıyorsunuz? Abla kızına kavuştun, mutlu oldun mu?
Valla kavuştum şimdilik.
Şimdilik kavuştum. Peki.
Aa, değil.
Nasıl gidiyor? İzmir nasıl, güzel mi?
Ben bırakmayacağım İstanbul'a.
Ne yapacaksınız?
Bırakmayacağım İstanbul'a. İzmir'e.
Abla yapma ya. Yapma ya. Yanarız ya. Ben de arabayı şeye getirdim ya. Arabanın bakımlarını yaptırmaya getirdim işte.
İyi yaptım.
Evet. Arkadaşlar Gözde biliyorsunuz İzmir'de.
Yalan.
Biz İstanbul'dayız. Ee, başka başka Gözde Hanım ne yiyorsunuz kahvaltıda?
Her şeyi yok.
Vay, gerçekten gerçekten mükemmel bir bir şey diyeceğim. Ben bana kahvaltı ben kahvaltıda bir börek yedim, bir de yedim. Kardeşim, ne güzel anne sana söyle. Benim annem şimdi şehir dışında. Oh, keyif.
Tabii canım. Ben niye gelmiyorum?
Gel gel sana da bak.
Heh. Abla ben, benim dükkan işleri var, o yüzden gelemedim.
Gel sen de.
Ben yoksa gelecek bırakmazdım Gözde'yi. Aa bir dakika bir şey diyeceğim. Biz niye P K'ya girdik? Benim on üç binim var Gözde.
Benim de yedi tane winim var.
Aşkım lütfen izin ver bana. P K'yı sal bana ya lütfen. on üç tane.
Benim de yedi tane var.
Arkadaşlar ya Allah lütfen.
Üçte tam destek arkadaşlar. Tam destek. Karşıdakinin on üç tane biri varmış. Yaprağı yedisi.
Bir dakika hayır ya. Bak şimdi on üç mi daha yüksek arkadaşlar, yedi mi daha yüksek? Bence kazan.
O, burada her zaman kız tarafı daha iyidir, anladın mı? Her zaman.
Bak şimdi, şimdi bizim P K'larda güçlü olduğumuzu bilmiyorsun sen, Gözde Akgün herhalde. Abi çift bas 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 bas. Ne kadar sevgilim olsan da bu seni yenmeyeceğim anlamına gelmez Gözde Akgün.
Hadi.
Lütfen hadi teneke. Arkadaşlar
Arkadaşlar herkes aynı anda çift tıklayıp beğeni paylaşın. Anne söyler misin ya?
abi beş tane şimdi yapın.
yedi tane binim var. Gitmesin boşuna ya. Bir şeyler yapalım.
Benim hatırım için ya bugün ben yayındayım yani.
Abla sen gidiyorsun. Sen görevi geldi.
Aa, hız görevi geldi. Allah Allah.
Vallahi o görevi geldi. Arkadaşlar telefonlarınız var mı yanınızda? Telefonlarınızı çift tıklayın yayına. Abi bir şey diyeceğim. bin iki yüz kişiyiz arkadaşlar. Vallahi çift tıklama yapın, şey yapın. on üç tane bin ne demek ya? on üç binin.
Çift tıklayın çift.
Abi şu an hız görevi geldi.
Çift tıklayın.
Bize bir tane Goldmine lazım. Goldmine gelirse hız görevini yapıyoruz abi. Bir kral yok mu şu an bu yayında? Abi bir kral yok mu ya? Ahmet burada. Ahmet. Ahmet kanka lütfen Ahmet. Abdullah Gülcan. Kanka bir şey yapman lazım kanka. Arkadaşlar bakın sevgilim falan diye dinlemiyorum. Bakın gerçekten yenmemiz gerekiyor. bin iki yüz kişi Dilo hoş geldin. Tunceli'ye selamlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Emir'cim eyvallah. Abilerim ablalarım. Arkadaşlar on üç tane win var ya. La on üç tane win var lütfen ya. Vermeyelim ya.
Ya Allah kahretsin ya. Yayınımız.
Gözde. Gözde.
Neredeyiz biz ya?
Gözde.
Oynayacak bir şey yok mu? Oynayacak biri yok mu şu an? Nerede bu kral?
Şey. Sesimi aç ya, bir şey diyeceğim. Bak ben burada bin dört yüz kişiyle sana meydan okuyorum. Orada kralları tamam mı? Seni kaybettirecekler çünkü bizim krallarımız daha güçlü.
Sen çok beklersin.
Kim o?
Yörüklerden bir ayran. Hoş geldin yörüklerin yargıcı.
Arkadaşlar izin vermeyin ben ya. Benim bir abim yok mu?
Yargıcı buradaysa işin bitti senin.
Ya bir şey diyeyim mi? Sıkıntı yani. Ben bilmiyorum. Bu yayında şu an yargıç yok. Ben nane yedim galiba. on üç
Senin on tane binini elinden alacağım. Yörük yazın kral.
Gözde. Gözde biri çıkar.
Yörük bu.
Bak biri çıkar burada. Biri çıkar.
Ya kim çıkacak be senin yayınında? Abartma bu kadar kendini.
Lan sana kim çıkacak Gözde? Sen kimsin çöpte?
Bak, bak izle izle nasıl krallar çıkıyor. Naruto hoş geldin.
Allah'ın tenekesi gitmiş İzmir'e.
Nerede bu? O
Gitmiş İzmir'e, İzmir'e böyle iki dakikada böyle kendi yar yargıç oldu sanıyor.
ekran göreceğiz şimdi bakalım.
Tabii.
Ekran arkadaşlar.
Bir ekran kilitlerim açık abi. bin dört yüz kişi basın abi. Vurun vurun çift tıklayın. En çok çift tıklayan takip edeceğim. En çok çift tıklayanı. Abi kaybediyoruz ya. Abi on üç tane var lütfen ya.
O zaman on üç tane winini alıyoruz. on üç tane
Abi çift tıklayın. Yayına gelin ya. Yayına gelin.
Çift tıklayın ne olur Semi abi için. Lütfen.
ben seni Cano bas bas bas.
Abi. Arkadaşlar alabiliriz bence. Ben ben inanıyorum ya. Al.
Arkadaşlar çift tıklayabilir. Çift tıklayabilir miyim?
Gözde. Gözde sana bir şey diyeceğim.
Yani bu kadar mısın yani? Ben Gözde Akgün'ü koskoca Gözde Akgün diyordum. on K falan vurur diyordum.
Hadi hadi hadi. Biri gelir çıkar.
Yani daha bir tane ayıcık alamıyorsun, gelmişsin karşıma.
Bir tane ayıcık mı alabiliyor? Sen alabiliyor musun?
Tevfik eyvallah. İzmit'te Emir eyvallah. Görürsün şimdi sen. Bir tane sevenim gelecek var.
Abi son saniye.
Abi basın basın basın.
O
Abi on üç tane win var be.
olan tamam mı?
Abi.
Oynasın. on üç tane winini alalım. Onun on üç tane arkadaşlar hızlı basalım.
Arkadaşlar. İzin vermeyelim be. Arkadaşlar izin vermeyelim ya.
on üç tane
Arkadaşlar yapalım bak, ekran kayıtlarım açık. Sebil, Sebil eyvallah Sebil.
bas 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 bas. Nerede
Biz nane yedik galiba. Abi kaybediyoruz lan. O da bir tane ayıcık lan.
var ya? Nerede? Son saniyeler oynayalım. Pusu var ya. yedi tane winimiz var.
Keşke ne yapacağım?
on üç tane var. on üç tane winini alalım arkadaşlar. Son saniyeler.
Abi bir mi? Olsun demek ki nasibimiz yok.
Yap.
Yap bak.
Yap. Saniye Emre son.
Al işte ya.
Onun o win lazım.
Hüseyin abi.
Onun o yürekler yürekler. Zaa!
Yabancı. Yabancı. <laughs> Yabancı.
Aa!
<laughs> İzmitli Emir. İzmitli, İzmitli Emir sağ olasın.
Ben sana normal istek attım.
Kesin kesiliyor bu arada, haberin olsun.
Ben sana normal istek attım.
Tamam biliyorum.
P K için atmamıştım.
Ha ben de P K şey yapmadım yani. Şimdi Gözde Hanım sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey,
Kardeşim hadi.
sana bir şey diyeceğim.
Bir tane win gitti ya. Oo, oo, oo,
Bir şey olmaz ya. Yeniden yaparım, yeniden yaparız.
oo, oo, oo. Hayatta bile altı tane win yapamam. Aa, ya da on üç tane win yap gel ben seninkini alayım. <laughs>
<laughs> Eee ne yapıyorsun?
Aa, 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 aa.
Ne yapıyorsun daha daha? Daha daha ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım?
İyi bari. Evdesin, seni güzel iyi gördüm.
Allah gayet bir bana yarıyor ya. Canım
Abdurrahman sağ olasın. Bir şey diyeceğim.
Al.
Senin sesin çok kesiliyor bak, haberin olsun. Böyle elin, telefon eline al.
Evet. İnternete bakmam lazım.
Hayır hayır, telefonu yere koyuyorsun ya, o yüzden oluyor. Al al.
Allah Allah.
Araba. Bak Gözde Hanım, arabamızı şimdi arabamızı bakımlara getirdim.
Evet. Ne?
Arabayı bakımlara getirdim. Bak şimdi arabayı içeri alacaklar. Bak şimdi arabaya ne yapacaklar. İzle şimdi. Hazır mısın?
Ha, çok. Öleceğim.
Arkadaşlar Gözde firma arabasını değişmemi istiyor, haberiniz olsun.
Ben mi? Yalan söyle. Yalan söyleme, yalan söyleme.
Gözde sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Çok tatlısın.
İki.
Çok tatlısın diyorum, bir şey demiyorsun ya.
Ay teşekkür ederim. Biliyorsun zaten. Yok abi.
Görkem sağ olasın.
Bak şu tatlılığa, şu endama, şu güzelliği alın. Sen var ya beni bulmuşsun, dua et.
Gözde. Gözde.
Heh.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Kanka hoş geldin.
Tam, tam benlik, tanışalım mı hanımefendi?
Ay hoştu lan.
Aa, ne ya? <laughs> Ben sana bir söyleyeyim mi? İstanbul, İstanbul kötü şu an, sebebi sen yoksun diye.
İzmir çok güzel. Vallahi İzmir bir şey değil mi? Ha, güne, güneşi, havası. Böyle harbi diyorum çok iyi ya.
Bir şey diyeceğim, ben siz durabilecek oralarda?
Böyle
Ben siz yapabilecek.
ne vallahi çok güzel diyor.
Yazdım bunu, şuraya, şuraya yazıyorum bunu. Demek öyle ha. Bak sana bir şey diyeceğim.
Öyle bu.
Benim kadar romantik birini bulamazsın hayatında.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Gözlerime, gözlerime doğan güneşsin biliyor musun? Sabahları uyandığımda,
Ben hayırdır ya böyle sabah sabah bu iltifatlar.
sabahları uyandığımda benim güneşim.
Ne isteyeceğim?
Bir dakika ya dur. Böyle geçen gün elime bir tane gül al, tamam kokladım. Kokusu aynı sana benziyor. O kadar güzel kokuyorsun ki aynı gül gibisin. Ya.
Ay. Ay ay ay.
Her ya.
Ben gidince Semih'in özlemi gelmiş. Ya da kesin bir şey yaptın sen böyle. Bana böyle bir iyi gözükmeye çalışıyorsun. Hayırdır?
Şey yapmayacağım biliyorsun Gözde.
Hayırdır yani, ne bu böyle bir aşk böyle bir.
Ya ama dediğince bir şey yapmış mı oluyorum illaki?
Beni aldattın mı yoksa? Doğru söyle hemen bir günde.
Gözde Allah aşkına yapma istersen. Bu kadar da
Tamam bir gün. Niye bu kadar övüyorsun?
övmek içimden geldi, övmeyeyim mi? Senden de belki bekliyorum ben şu anda.
Ay.
Sen hizmet istiyorum. Hadi.
İltifat.
Evet.
<laughs> Dur. Bir daha sana iltifat yapayım o zaman.
Ama
Sana bir iltifat söylerdim ama senden daha güzel bir iltifat göremiyorum ben maalesef.
öf öf öf.
Anne!
Songül abla buraya gelsin.
Oyna anne oyna. Anne gel oyna.
Anneni çağır buraya, bir şey diyeceğim. Anneni buraya çağır.
İnternet. <laughs> Aynen kanka. Kaldı kolları. Salon soğuk arkadaşlar.
Gözde. Songül abla.
Anne ne kaçıyorsun ya?
Songül, sana bir şey diyeceğim. Buraya gel, buraya gel. Annene ver, annene ver.
Kaldı kolları, boş ver onları.
Ya duymuyor musun beni? Gözde.
Ne?
Tam İzmirli ya.
Balkon çamaşır dolu, buraya da gel.
Dondun dondun.
Bütün mahallenin dilindeyim.
Ben bir dondun Gözde.
Gel. Anne karanlık her tarafta. Aç aç. Ezer geçerim.
Gözde. Ee,
Bunun arkasına ne koyayım?
sen beni duymuyor musun?
Duyuyorum.
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ey sen ne yapıyorsun? <laughs> Ozan eyvallah. Bana bak. Hayat sana güzel. Yaş. Ee bir şey diyeceğim sana. Anne bir şey diyeceğim. Versene annene ver be. Songül abla buraya gel.
<laughs>
Songül abla, abla ne yapıyorsun? Bir şey diyeceğim sana.
Ha, söyle.
Ee, açılış hepinizi de bekliyorum bak. üç hafta, iki hafta, üç hafta falan sürer.
Yok ya, bizim keyfimiz burada iyi canım. Ne gerek var açılış?
Ya aynen, aynen, aynen kardeşim.
Aynen. Anladın mı?
Aç kapıyı ara.
Düşünüyoruz ya.
Niye? Gelmek zorunda mıyız?
Arkadaşlar dükkan açıyorum biliyorsunuz ki dükkan açılışıma sevgilim gel gelecek ya.
Allah.
Doğan hoş geldin. Seni dükkanın kasasına koyacağım. Paralar senden sorumlu olacak. Bak paralar eksikliyse.
Aynen, paralar bende durur.
<laughs> İzmir şubesi açarsak seni koyacağım başına zaten. Songül abla merak etme. İkinci planımız İzmir bizim. Ortakla.
Allah sen yandın, seni sömüreceğim seni.
Abla sıkıntı yok.
Bekar.
Abla sıkıntı yok. Senin canın sağ. Sen bana gül gibi kız vermişsin. Sömür, sömür sonuna kadar ne olacak?
Değil mi? <laughs>
Başka bir şey diyeceğim. İzmir sıcak mı? Gözde.
Vallahi çok güzel ya.
Sıcak, böyle değişik bir sıcağı var ya.
Sana bir söyleyeyim. Burası mis yok.
Ya iki gün böyle şey.
Yemin ederim çok ferah burası. Oh. Heh.
Ama biz de seviyorum ki ben. Güneşli çok sıcak güzel valla.
Biliyorum biliyorum. Seversin seversin. Biliyorum. Sana bir şey diyeceğim.
Severim canım. Ama
Aşkım sana bir şey diyeceğim. Peki annen annenle şey yapacak mısınız böyle?
Hı.
Gelecek misiniz bugün bu, bu aralar? Gelecek.
Yani anneme de niye, ne oldu?
İncir, İncir altına gidin.
Hayır.
Bak orası çok güzel bir yer. Ben orayı çok seviyorum. İzmir'de en sevdiğim yer İnciraltı. Gerçekten.
Yani bize İzmir'in incir altına gel.
Yok ya bir şey de sadece diyorum yani gidin gidin yani güzel yer yani.
<laughs> Sen üretiyorsun.
Onu demek istiyorum.
Arkadaşlar annem Semih'i aramış. Takibi al. Teşekkür ederim. Annem Semih'i aramış, demiş ki Gözde bara falan gitmesin sakın mekana bak.
Tabii ki de ben ben yokken ben, ben de giderim aşkım.
Her tarafı gezeceğim.
Ben merak etme, buradayım ha.
Ben sev ben ben sevgilim ben ben sizi böyle klaba mekana gitmesi sevmiyorum. Açık açık konuşayım. Gerçekten sevmiyorum.
Ama
Ondan da merak etme.
Her taraf. Ne hoşuna gider mi senin? Kızlar sürekli yanıma oturup fotoğraf çekmek için falan filan böyle.
Ya ne var bunda Allah Allah. Hani
Bak hayır. Hoş yani.
dur ben diyorum ki.
Değil mi?
Evet.
Bak herkes evet diyor.
Çok
Çok, ben ya ben ben şöyle söyleyeyim. Ben ben gelince beraber gideriz, sıkıntı yok. İki hafta oradayım. Sen de buradasın. Senin bir sevgilin var. Bak sevgilin olduğu zaman hayatın bazı evreleri değişiyor. Gözde Hanım. Ben kural ben kuralcı değilim.
ay Semih onlara
Ben kuralcı değilim. E tamam.
gayet sen böyle şeyler, şeyler olur ya, kekolar böyle sevgilisini böyle şey onlar gibi oldun yani.
Yok ben ben, sekiz, ben sadece mekanı sevmiyorum dedim yani. Mekan işi benim için hoş değil yani. Mustafa'cığım iki yüz lira yazdılar. Dün ben ceza yedim evet. Trafikler polisler durdu beni.
Kaldık. Anne bu ne? Takip kartı daha sonra.
Merhaba arkadaşlar. Gözde sen beni ciddi aldın değil mi? Yorumda herkes seni ciddi aldı Semih diyor.
Aras kardeşim.
Gözde, herkes yorumda şey, kimse Gözde seni ciddi almadı falan diyorlar.
Ciddiye almadım çünkü gideceğim. Ben sana gideceğimi de söyledim dedim. Beni öyle kısıtlamana gerek yok.
Tamam ben de giderim. Tamam ben de giderim o zaman.
Tamam gidebilirsin. Ben zaten bir şey demiyorum. Ben, ben öyle şeylere karışmam.
Sev, ben sevmedim.
Bir ben varsa o olmaz, emin ol. Sen demek ki güven...
Tamam bunu, bunu özelden konuşuruz. Tamam özelden konuşuruz.
Manyak gelmiş burada konuşuyor.
Bak şimdi. Dün rüyada sizi...
Heh.
Ha.
Ne abla?
Annen deme ya, boş ver.
Sonra anlatırım.
Ne abla?
Rüyandan bizi görmüş.
Rüyada sizi gördüm ama sonra.
Naz gaz veriyor. Evet, ne yazıyormuş Mine oraya? Ne yazıyor Mine oraya?
Mine bir şey yazmadı buraya. Mine yazmadı ki buraya. <clears throat>
Aynen öyle.
Ben İstanbul'dayım. Burası neresi lan burası?
Yasemin. Yürü helal olsun. İyi yayınlar. Ne yazıyor Mine? Çok merak ettim. Mine ne yazıyor oraya?
Kim lan?
Sana demiyorum ya, işte gaz değil. Ne yazıyorsun?
Mine bir şey yazmadı.
Arkadaşlar ben kendimi kullandıramam, emin olun. Kimse beni kullanamaz yani. Kimsenin haddine değil. Böyle şeyler.
Yayındakiler beş Max sekiz kardeşim, emin ol ki benim kitlemi kitlemi ya. Bak da gideyim. Sen devam et yayını, tamam mı? Ben ses çok ses burada. Tamam alır, alırım yine. Gözde. Hadi görüşürüz.
İyi.
Çok ses var, çok ses.
Ne?
Abla görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi devam edelim biz arabamıza ne yapıyoruz?